Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte FIFA23'ün en kötü İngiltere takımı olan Rochdale'ı en iyi takımı yapmaya çalışıyoruz. Bölüm 2. Ben ekran kaydını almayı unutmuşum. Yeni bir kişi çektim arkadaşlar. Maxi Loma Gomez'i çektim. Ondan sonra iki maç oynamak zorunda kaldım yani. Kaydı alıyorum zannettim. Birinde 6-3 yenildim. Diğerinde 1-0 yenildim. Şimdi Netford'la oynayacağız. Hadi bismillah. Haydi, çok sinirlisiniz biliyorum ama haydi. Bu maçı yenelim. Maxi Gomez. Ebixlander. Dokson. Duran Kelly'e top. Maxi Loma Gomez. Maxi Loma Gomez. Thomas Sand. Şöyle bir orta. Tyler'a doğru. Tyler yetişemiyor. Breely. Ryan Kent vuruyor, geçmiyor. Breely'den Breely aşağı gördü. Liot. Ryan Kent. Ryan Kent veriyor. Kelly vuruyor. Kaleci de. Şimdi Maxi Loma Gomez. Maxi Gomez diyeceğim ben direkt kısaltma olarak. Kelly. Breely. Ryan Kent. Ryan Kent. Ryan Kent müthiş gol. Ryan Kent bu açıları çok seviyor abi. Mükemmel gol yeniden Ryan Kent. Çok iyi geliyor sevinci. Ryan Kent çekiyor topu. Gol beklentisi 0.29 ama Ryan Kent 90'a çakıyor. Güzel bir başlangıç yaptık. Zanzala, Bogle, Bogle kanada oynadı ama kısa bir pas. Seri 2. Paslar müthiş geliyor. Kugli. Kugli çıktı. Maxi Loma Gomez'e geçmiyor. Salak gibi üstte bir şey açıldı. O yüzden var ya atamadım pas. Buraya 2. Seri 2. Nereye atıyorsun seri 2? Zanzala. Bogle açtırtmayın önünü. Oha, müthiş.
Ay anasını satayım ya.
Müthiş bir müdahale seri 2. Helal lan sana. Kelly nereye gidiyorsun Kelly, neyse. Breely. Maxi Gomez aşağı gördü. Ryan Kent. Ryan Kent. Ryan Kent yeniden gol atıyor. Müthiş gol daha Ryan Kent. 2-0 açılıyor arkadaşlar. Dünya klası özellik hala açık. Yani düşürün diye merak etmeyin. Gösterdim işte. Ryan Kent bir daha çakıyor. 2-0.
Chelsea. Zanzala. Zanzala gidiyor. Tutalım arkadaşlar şu eşeği. 90 kayarak müdahale. Zanzala hala gidiyor. Bogle. Kelly. Şimdi de Maxi Gomez. Maxi Gomez. Hızlandı Maxi Gomez. Gidiyor Maxi Gomez. Verdi aşağı şimdi. Kugli. Ryan Kent. Ryan Kent şimdi vuruyor, geçmiyor. Ryan Kent hızlandı. Ryan Kent. Ryan Kent. Kaleci bu sefer. Yumuşak dokundu ya Ryan Kent. Kugli. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Yine topun sent. Yine doğru bir orta. Kafa vuruşu. Maxi vuracak mı? Maxi Gomez. 1-0. Taylor'un kafası. Kaleci yetişemiyor topa ve Maxi Gomez ilk golünü atıyor. İyi ki kulübe geldim. Gomez. Golü atan kişi. Bogle. Chelsea. Arayı tut, arayı tut Zanzala. Yumuşak vuruyor. Daniel. Yetişemedik. Chelsea gidemiyor. Seriki. Müthiş müdahale. Kugli şimdi verdi. Maxi Gomez aşağı gördü. Ryan Kent. Ryan Kent. Ryan Kent. Bu sefer topun Sent yeniden kurtarıyor. Helal beyler, helal. Devam edin böyle. Hadi çıkar mı bilmiyorum ama. Ryan Kent. Ryan Kent yine kaleci. Bir anda prime açtı adam. Dışa doğru bir orta bu sefer. Kafa vuruşu.
Ben orospu çocuğuyum.
Şu yine oğlum oha. Maxi Gomez dışa ver. Ryan Kent yeniden vuruyor. Korneri alıyor. El! Penaltı arkadaşlar, işte bu. Eller açıktı hatırlıyorsanız, bilmiyorum ama. Penaltı. Eline değdi tabii ki de ama ne konuşuyorsun? Şimdi Ryan Kent topun başında ama Maxi Gomez daha iyi vuruyor. Maxi Gomez. Maxi Gomez geldi. Maxi Gomez. Müthiş gol. 4-0 yapıyor skoru Maxi Gomez. Bu arada şu golleri de halletmem lazım. Penaltıyla. Maxi Gomez. İkinci golü.
İyi ki almışız bu adamı ya. Bu arada arkadaşlar parayı nereden bulursun diye soranlar olmuştur, bilmiyorum da. O parayı bazı kişileri sattım. Hatta gösteririm. Herhalde o değil. Göstereceğim hatta. Brady. Brady pası geçmiyor. Morishevy. Chesley. Bogle kapatalım artık. Daniel kurtardı. Şimdi ön direği güzelce tutsak. Maxi Gomez iyi vurdu. Ama Kugli'ye gelmiyor top. Chesley. Alexander aldı topu, verdi. Anlatoro anasını am. Ryan Kent.
Belki bu yalnız misafir, dur konuşma, kısa tellerini sakin.
Ryan Kent. Aradan Maxi Gomez'e. Maxi Gomez alamıyor. Keşke gitseydim Ryan Kent'le. Zanzala. Taylor atarak müdahale. Oğlum. Daniel kurtardı. Helal. Kafa vuruşu Brady çizgiden. İçe çevire top. Daniel kurtardı Allah'ım. Brady helal olsun da offside. Hoca bitir artık maçı. Bitir diye vurdum. De bizim taraftarlar. Arada boşluk olsa da olsun. Şimdi deplasmandayız. Newport County'ye Rochdale. Chelsea. Chelsea gidiyor. Verdi pasını Bogle. Bogle Taylor'a iyi aldı. Verdi pasını şimdi. Kugli. O da verdi Maxi Gomez. Maxi Gomez karşı karşıya. Maxi Gomez hat-trick. İlk maçından hat-trick yapıyor Maxi Gomez. Helal lan sana Maxi Gomez. Baba atıyor. Bogle, Demetrio. Chelsea. Zanzala. Ebekistan aldı. Verdi pasını geçmiyor Maxi Gomez. Maxi Gomez'e kayarak müdahale alıyor topu. Falgoshio.
Chamfort. Really helal olsun. Aradan bir Kugli'yi gördü. Kugli verdi pasını şimdi Lloyd. Lloyd. Aç topu Maxi Gomez. Yumuşak kalıyor. Alexander verdi pasını. Ryan Kent gidemiyor. Bu aralar bir şeyimiz oldu. Bir düştük gibi. Norman Vashi. Zanzala. Zanzala, Zan ve gol yiyoruz. Google. Artık bu baskıya dayanamadılar. Ama olsun zaten 5-1 neyine seviniyorlar. Maxi Gomez. Ryan Kent. Ryan Kent, Ryan Kent. Geçti rakibini Ryan Kent. İçeride adam bekliyor Ryan Kent. Maxi Gomez desteği geldi. Maxi Gomez, Maxi Gomez, Townsend.
Hay ananın amına koyayım ya.
Şöyle bir oynadık. Kafa vuruşu geliyor mu? Gelmiyor. Dışarı çıkardık ya. Dışarı çıkarmıştım. Bogle. Oran Shelf. Norman. Norman'a yetişemiyoruz. Çok güzel arayı görüyorlar. Bizimkiler de çok güzel oluyor. Ve o Daniel kurtarıyor. Güzel bir kurtarış daha Daniel'dan. Alexander verdi pasını. Kugli. Bogle. Evans. Moran Shelby. Moran Shelby gidiyor. Yine döndürüyor. Direkten bir şeyler oldu orada. Ryan Kent'te top. Ryan Kent'in pası geçmiyor. Kayarak müdahale. Ryan Kent şimdi uç. Oradan Ryan Kent. Ryan Kent çok hızlı. Oradan Maxi Gomez'e bir pas. Maxi Gomez. Maxi Gomez çevirdi. Kukli bitir artık onu. Abi işte abi. Böyle salak oyuncuları oynatıyorum. Elim ayağım titriyor ya. Henderson gir. Ancient sen de gir. Değişiklik şart, böyle oynanmaz anlayın. Hayır, Maxi Gomez de çıksın, yorulmuş. Larker oynar mı? Burada oynamıyor. O da oynar mı? Oynamıyor. Bal girsin o zaman. Yeterli. Tamam. John da sol beye yerine geçsin. Evet, değişiklikler oldu. Atletico Madrid gibi.
Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata.
Lloyd. Lloyd'a kayarak müdahale. Seri 2. Enişten pası geçti. Bala. Bal verdi. Breely. O da gördü. Henderson. Henderson üstü gördü. Kent açıyor topu. Evans. Evans. Lloyd. Kayarak müdahale. Müthiş. Clarke. Chesley. Bogle. Lloyd. Lloyd derken de elimize çarpmış top. Uzaklaştıralım beyler. Rodney çok güzel gördü aşağıyı. Leo da yine kayarak müdahale. Leo aldı ama. Rodney. Aradan Henderson. Ay değilmiş. Bal. Bal. Bak işte. O kadar da bekledim yani ama güzel vursun diye üstüne vurdu adam. Lloyd. Bala doğru top geçmiyor. Clarke. Demetriou. Demetriou. Morashevi. Bogle. Bogle. Marahvelş. Bogle. Henderson. Henderson gidiyor. Henderson aşağı böyle bir pas geçti. Rodney. Rodney. Rodney abi.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Ne yapıyorsun? Böyle bir vuruş yok ya. Yuha. Rodney şimdi verdi pasını Ryan Kent. Ryan Kent. Bala. O da Ryan Kent'inden Ryan Kent. Ryan Kent çıktı. Ryan Kent işte bu. Gol. Böyle atacaksınız ama. Ryan Kent de hat-trick'ini yapıyor. 6-1 skor. Chesley. Kavanga. Evans. Kayarak müdahale geçmiyor. Kavanga. Talo müdahale etti. Verdi pasını şimdi. Ayşıt. Henderson. Aşağıda büyük bir boşluk var şimdi. Kankam ne yaptın? Neyse maç bitiyor arkadaşlar. 6-1 güzel bir galibiyet aldık. Maxi Gomez ve oğlum Ryan Kent niye almadı topu? Maç sonu röportajı verelim bir.
Bugünlerde nadiren hat-trick görüyoruz. Kent sizce nasıl oynadı? Kent örnek bir futbolcu. Bugünkü daha rekabetçi olmasını bekliyorduk. Haklarına vermen gerek değil, meydan okuma değil, bunu beklemiyorum değil, meydan okuma değil diyelim. Skor değil de daha farklı kazanmalıydık.
Taşak mı geçiyorsun benimle?
Yeah, no further questions, thanks.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadarlık olsun. Sonra zaten izlenmiyor. Bir de hasta olmuşum zaten. Boğazım acıyor. O yüzden fazla sesli konuşamadım. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Cansınız. Bay bay.